Bugün olsa bir bölüm bile yayında kalamayacak yarışma 2000'li yıllarda tam 18 sezon hayatta kalmış. Yarışmanın adı The Biggest Loser, yani en çok kaybeden ama aynı zamanda en büyük ezik anlamına da geliyor. Bu yarışmada kilolu insanlar kilo vermeye çalışıyorlar. En çok kilo kaybeden yarışmayı kazanıyor. Her hafta tartıya çıkıyorlar ve bu kilo kaybı aslında sağlıklı, dengeli beslenme ve sporla değil, sağlıksız ağır antrenmanlar ve sözlü istismara varan psikolojik hasar bırakacak kadar kötü bir ortamda gerçekleşiyordu. İnsanlar kusana kadar yürüme bantlarında koşturuluyor, hiç yemek yiyemiyorlar ve sağlık durumları gözetilmeksizin ağır antrenmanlara sokuluyordu. Yayınlandığı dönem reytingleri tavan olan yarışmada insanlar milyonların gözü önünde aşağılanıyor, kilolarıyla dalga geçiliyor, antrenmanlar sırasında psikolojik şiddete maruz kalıyor ve her hafta tartıya çıkıyorlardı. 2010'larda yarışmada bir takım spekülasyonlar ortaya çıktı. Koçların yarışmacılara ilaç verdiği ya da kafein takviyesi kullandığı gibi. O yüzden yayın hayatına devam etmedi. Bence buradaki esas sebep aslında bizim değişen algılarımızdı. Artık kilo vermeyi bu kadar vahşice izlemek istemiyorduk ve keyif almıyorduk. Beden olumlamayla tanışmıştık. Sağlıklı yaşamın ne olduğuyla ilgili biraz daha bilgi edinmiştik diye düşünmek istiyorum. Sen de yaşananları detaylı olarak izlemek istiyorsan Netflix'te yayınlanan 3 bölümlük belgeseli izleyebilirsin. Fit for TV bu yarışmada yaşanan zorbalıkları anlatıyor ama aynı zamanda yapımcılar ve koçlar da var. Yani iki tarafı da dinleyebileceğin, neler yaşandığını anlamaya çalışacağın bir belgesel.